Sevgili dostlarım, herkese merhabalar efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeni bir YouTube videosuyla yaklaşık yedi aylık bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Vallahi özlemişim. Yani <laughs> YouTube videosu çekmeyi özlemişim. Niye bu kadar üzerinden zaman geçti onu da bilmiyorum. Yani ara ara neden yapmadım? Çünkü işte söyleşilerde, kitaplar, incelemeler böyle dağlar şeklinde birikti kitaplar. Derken ben YouTube kanalını birazcık ihmal ettim ama döndüm. Eylül ayı itibariyle efendim tekrar karşınızdayım. Ve aynı zamanda tabii ki beni çok heyecanlandıran bir gelişme yaşandı. Aslında birazcık da ara vermemin sebebi buydu. on yedi yıl aradan sonra Adı Olmayan İkinci Öykü kitabım yayınlandı efendim. Birinci kitabım Günlerden Bir Gün iki bin beş yılında yayınlanmıştı. Şimdi de İthaki Yayınları'ndan Adı Olmayan İkinci Öykü öykü kitabım on yedi yıl aradan sonra geldi. Ee, çok mutluyum. Birincisi bunu söyleyeyim. Yani e, buradaki mutluluğumu ve şaşkınlığımı tarif edemem gerçekten. Çünkü hiç beklemediğim bir anda, e, beklemediğim bir dönemde e, Adı Olmayan İkinci Öykü kapımı çaldı. Uzun sürdü yolculuğu, yayınlanma yolculuğu, öyle söyleyeyim. Bundan sonraki yolculuğu da uzun sürecek bu yüzden. O, e, bu sebepten dolayı son derece e, son derece e, tam olarak şimdi kelimeleri bulamıyorum gerçekten heyecandan, sabırlı bir kitap olacağını düşünüyorum Adı Olmayan İkinci Öykü'nün. Yani hem okuyucusuna ulaşmak açısından hem üzerine yorumlanması açısından bir takım şeylerin yolculuğu uzun olacak. Benim de zaten tercih ettiğim şey bu. Yani yolculuğunun öyle çok kısa olmasını veya çarçabuk bitmesini istemediğim kitaplardan birisi ki iki bin on beş yılında yayınlanan Günlerden Bir Gün romanımın da yolculuğu uzun olmuştu. Hatta çok kısa süre öncesine kadar soruluyordu, var mı yok mu piyasada alalım okuyalım falan. Yok tabii ki, artık aradan bin yıl <laughs> geçti çünkü. E, fakat on yedi yıl aradan sonra efendim Adı Olmayan İkinci Öykü kitabı dokuz öyküden oluşur vaziyette bir öykü toplamı olarak geldi. Hoş geldi. Yolu açık olsun, okuyucusu bol olsun, okuyuculara ulaşsın umarım. E, herkes alsın, okusun. Herkesle de konuşalım. Yani benim bütün sosyal platformlarımdan kitabı konuşabiliriz. Instagram hesabımdan Aynur Kulak Kültür Sanat, Twitter hesabımdan yine Aynur Kulak ismiyle e, ya da YouTube kanalımdan her şekilde her yerde konuşabiliriz efendim kitabımı. Ya, görüşlerinizi çok merak ediyorum çünkü artık bu kitap okura emanet. Ben de bu kitabın artık bir okuyucusuyum. Her şeyden önce bunu söylemek isterim.
Tüm okurlarla buluşsun. Umudum ve dileğim odur. Yolu açık olsun efendim. İleriki e, aylarda kitapla ilgili daha detaylı e, konuşurum, konuşuruz e, beraber inşallah. E, böylece raflarda yerini almış durumda, okuyucusunu bekler vaziyette efendim. Ve evet, kitap dağlarıyla karşınızdayım. yedi ay geçmiş. Ben işte söyleşilerde yeni kitap yayınıydı, onun heyecanıydı falan derken ben bir takım şeyleri, özellikle YouTube kanalımı birazcık ihmal ettim ama her zaman aklımda. Bu kitapları da o yüzden biriktirdim. Hiçbiri işte kutulanmadı, kaldırılmadı. Hepsi böyle masamın üstünde e, durmaya devam ediyorlar. Sizinle paylaşılmak üzere. Gördüğünüz gibi böyle. Ben şimdi tek tek e, bir, yani birazcık hızlıca e, hani hangi kitaplar birikti hemen biraz bahsetmek adına hemencecik şey yapacağım. Kendi yayın evinden başlayayım. Efendim lütfen müsaade ediniz. Kendi yayın evinden başlama lüksüm var. İthaki yayınlarından başlama lüksüm var elbette yani. Bu yüzden efendim başlıyorum. Benimle birlikte aynı ay, neredeyse aynı gün kitabı yayınlanan efendim Polat Özlüoğlu dördüncü kitabı. Ee, Polat'ın yine artık kendi dilini ve kendi nefesini oluşturmuş öykülerinden, kendi anlayışını, kendi anlatımını oluşturmuş öykülerden oluşan e, kitabıyla karşı karşıyayız. Annem, Kovboylar ve Sarhoş Atlar. Nefis bir adı var. Öyle değil mi? Yani hakikaten yani şu ada istinaden bile alınabilecek bir kitap. Ayrıca tabii ki içindeki öyküler, ayrıca içindeki alıntılar, hepsi, hepsi, hepsi şahane. Ee, bayıldım. Ee, bir kısmını okudum, okumaya devam edeceğim. Ayrıca Polat'la da tabii ki kitabı konuşuruz. Her zaman. E, çünkü benim kendisini e, çağdaş edebiyat içerisinde en sevdiğim yazarlardan biri. iki bin on dokuz yılında tanışmıştık ve o dönemden itibaren dostluğumuz sürüyor. Polat'ın e, hiç vazgeçmemecesine, metin üretip metin yazmasına ve kendi sesini oluşturmasına bayılıyorum. Öyle söyleyeyim. O yüzden de kitabı ilk etapta ta- tavsiye ediyorum. Hemen. Ve efendim Mehmet Berk, Berk Yaltırık, Karanlığın Şahidesi. Yine Mehmet de hemen ikinci baskıyı yaptı kitap. Yani neredeyse çıkar çıkmaz ya da çıkmadan <laughs> öyle söyleyeyim. Yani duyulur duyulmaz inanılmaz bir satış rakamına ulaştı. Hemen ikinci baskısını yaptı. Hakikaten e, yerli edebiyat adına e, fantastik türde yazan en iyi yazarlardan biri Mehmet. Yani e, bence böyle tarzları seviyorsanız eğer edebiyatta gotik edebiyat ve karanlık edebiyat, fantastik edebiyat yerli olarak özellikle seviyorsanız, yerli yazarların kitaplarını okumayı seviyorsanız Mehmet Berk Yaltırık mutlaka. Yani Tavsiye ediyorum. Okuyunuz efendim. Okumaya başlayacağım. Bu arada Mehmet'in kitabını da çok merak ediyorum. Hemen bakalım efendim İthaki'nin yeni dönem neler var? Makine öğrenmesi. Böyle hemen kısa kısa geçeceğim çünkü uzun sürecek bu e, video. Rom günlükleri efendim. Kırmızı Hap, ilginç bir isim. Tokyo Union İstasyonu, çok güzel bir kitap. Üstüne bir yazı yazdım efendim. Zeynep Alparslan Yoko. Evet. Metin Nart. Zelenburg'un Sıradan Bir Günü. Hı hı. Çok güzel efendim. Yine karanlık kitapları İthaki'nin gerçekten çok iyi. Yani dünya edebiyatı adına gerçekten çok iyi kitaplar basıyor İthaki bu anlamda. Avucumda Soğuk Elin. Geçici efendim. Çok güzel bir kitap. Beyaz yakalılar, mavi yakalılar, kırmızı işte lacivert yakalı. Yani kim yaka, yani şu geçici e, sistem içerisinde olan herkesin, çalışan herkesin okuması gereken kitaplardan biri. Yazmak Yasak bir klasiktir efendim. Mutlaka okuyun. Yani mutlaka edinin, yazma üzerine çok değerli bir kitap. İthaki'nin gerçekten de ım, önemli bir hizmeti. E, bu kitap mutlaka alınması gerekiyor. Yine Japon edebiyatı, İthaki'nin çok önem verdiği bir şey olarak söylüyorum. Japon edebiyatı bu şekilde efendim kitaplarını. Yine Karanlık serisinden Vatek gerçekten bir klasik. Bu arada beni görebiliyor musunuz ya kitaplardan? <laughs> İndireceğim biraz sonra. Vatek efendim yine hakikaten e, gotik edebiyatın klasiklerinden mutlaka alınması gerekiyor. Iron Kara'nın Maceraları, Arjantin edebiyatı efendim. Çağdaş bir yazar. Gabriel Cabezon Camara çok güzel bir kitap. Gerçekten tavsiye ediyorum. Haas yine çağdaş Amerikan edebiyatının <laughs> görüyor musunuz beni? Çok güzel kitaplarından biri efendim. Bakmayın adına. Hakikaten çok farklı bir konudan ele alıyor. Hikayesini yazar Raven Lalyen, e, Amerikalı Afro-Amerikalı zenci yazarlardan birisi kendisi. Yani konuyu nasıl ele alabildiğini bir düşünün bence buradan. Ve Rubik, Ernie Rubik efendim, küp, e, e, evinde küpü olmayan var mı ya? Bak benim de vardı da yanıma almayı unuttum. Evinde küp olmayan var mı? Küp şey o oyunu. Herkesin oyunu, yani yedi milyona yakın kişi oynamış. Düşünebiliyor musunuz? Bakın şuradan konuşayım. yedi milyona yakın kişi e, oynamış küpü. Düşünebiliyor musunuz? Ve inanılmaz güzel, eğlenceli bir dille kendi yarattığı küpü yazmış Ernie Rubik. Küpü de konuşturmuş ara ara.
Düşünün. Yani ne kadar şahane. İnşallah yıkılmaz bu kitaplar bu, bu arada. Şöyle koyacağım. Ve yine efendim devam ediyoruz. Hemen şuradan devam edeceğim. Bir de efendim Minotaur kitap var. Biliyor musunuz bilmiyorum. Bence bir araştırın, bir bakın. Rebecca Solnit kitapları. Bakın bu iki kitap gerçekten çok güzel. Çok çok güzel. Yani Amerikan Edebiyatı'nın e, aktivistlerinden efendim Rebecca Solnit, çok güzel iki kitap. Kaybolma Kılavuzu, Yokluğumda Aklımda Kalanlar, yeni çıktı bunlar. Lütfen yani dikkatinizden kaçmasın. Metamorfozlar, ben böyle kitapları, metaforlar pardon, ben böyle kitapları okumayı gerçekten çok seviyorum. Çok çok tavsiye ediyorum. Gösterişçilik. Gösterişçilik içinde olmayan var mı? Var mı aramızda? Okuyun. Çok inanılmaz şeylerden bahsediyor. Yani biraz ters köşe oldum diyebilirim. Yani gösterişçilik mevzusunu başka yerlerden anlatan ve başka yerlere bağlayan bir kitapla karşı karşıyayız. Okuyun efendim. Ve benim yine kurmaca dışı çok sevdiğim kitaplardan biri Ayşe Ece'nin Edebiyat Çevirisinin ve Çevirmeninin İzinde, çeviri üzerine Ayşe Ece'nin bir kitabı efendim. Kendisi de bir çevirmen. E, bu kitabı okumayı çok istedim. Hakikaten de çok şey öğrendim. Benim için kaynak bir kitap oldu. Mutlaka tavsiye ediyorum okumanızı. Metis'le devam edelim hemen. Kavramların Yolculuğu harika bir kitap. Her şeyin kavramsallaştığı ve kavramlarla ilgili çok fazla konuşulduğu bir çağda kavramların yolculuğu. Sizce bizler kavram nedir biliyor muyuz? İlk önce bunu soralım ve bu kitabı mutlaka edinin efendim. Sanatçının Kendine Yolculuğu, Nilüfer Güngörmüş, zaten kendisi çok tanınmış bir psikanalisttir efendim. Çok değerli bir isim Nilüfer Hanım. Sanatçının Kendine Yolculuğu, sanat ve edebiyat üzerine psikanalitik denemeler. Ben böyle kitapları okumayı çok seviyorum. Yani benim için düşünmemle ilgili de yeni kulvarlar açıyor, öyle söyleyeyim. Çok seviyorum. Ayşegül Devecioğlu, Çağdaş Edebiyat'ın en iyi yazarlarından birisi kendisi. Anatomi dersi iyi. Özellikle kitabın ilk öyküsü. İlk, ilk paragrafları nefis. Mesafeyi Aramak yine Jale Özata Dirlik yapan efendim çok önemli akademisyenlerden. iki bin onlu yıllarda yayınlanan romanları incelendiği, iki bin onlu yılların romanları üzerine yazılardan oluşan Mesafeyi Aramak. Mutlaka ve mutlaka tavsiye ediyorum. Efendim, efendime söyleyeyim. Ee, hangi, nereden devam etsem diye şey yapıyorum. Hemen şöyle tekrar e, iletişimden devam edelim efendim. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Kibrin Tarihi, Ari Turunen.
Nefis bir kitap. Ari Bey'le de söyleşi yaptım efendim. Belirtmiş olayım hemen. Burada manzara harika, Neşe Ceyiz tavsiye ediyorum. Telaş Bandosu Semih Öztürk gerçekten çok ilk dört öyküsü özellikle çok başka, yani çok beğendim. Ee, Semih'in kitabını mutlaka tavsiye ediyorum. Türkçe dublajlı İtalyan filmleri gibiyiz. Giray Kemer mutlaka tavsiye ediyorum efendim. Hakan Bıçakçı artık kendisine bir dil yaratmış, bir anlatım yaratmış. Çağdaş dünyayı ve çağdaş insanları çok iyi analiz eden yazarlardan biri. Çok seviyorum, tavsiye ediyorum efendim. Nurhan Suerdem ikinci kitabı tavsiye ediyorum. Çok güzel öyküler var içerisinde. Bu hikaye senden uzun Osman, Aylin Balboa efendim. Artık herkesin malumu, yani tanıdığı yazarlardan biri Aylin. Kitapları çok güzel. Tamamen sen kendi kulvarında yazan bir yazar. Kendi okuyucu kitlesini oluşturmuş bir yazardan bahsediyoruz. Mutlaka tavsiye ediyorum efendim. Evet, yani ne, ne yapsam ne yapsam. Şimdi bu kitaplar, evet burada hala mesela devam ediyor. Şöyle hemen e, Timaş, Yaşayanlar ve Diğerleri, Jose Eduardo Agualuso efendim Nobel ödülü için adı çokça geçiyor kendisinin. İklim kriziyle alakalı, çevre kriziyle alakalı yönleri de var ama bir adada, e, kitap fuarının olduğu bir adada bir araya gelen yazarları konu ediniyor aslında. Çok güzel bir kitap. Ben çok sevdim. Mutlaka alın, okuyun. Silah Adası Amita Ghosh, kendisiyle bir söyleşi yaptım. Bu iki kitapla alakalı olarak Büyük Kaos'la alakalı çok iyi bir yazar. Öyle söyleyeyim. Mutlaka tavsiye ediyorum. Jesse Greengrass, Issız Ev, yine iklim krizi, çevre felaketleriyle alakalı çok güzel bir kitap efendim. Tavsiye olunur. Ee, diğer kitapları da yapacağım. Ee, diğer kitaplarla alakalı da yani şurada henüz bitmedi. Gördüğünüz gibi böyle devam ediyor. Şurası falan. Ee, devam edeceğim efendim. Şimdilik bu kadar diyelim. Yani şimdilik biriken kitaplarla ilgili bu videoyu çekmiş olayım. Ee, bir hafta on gün sonra da ikinci videoyla tekrar dönüş yaparım. Masamda yedi ay içerisinde biriken kitaplarla ilgili olarak. Görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakın lütfen. Okuyun. Kitaplar sizin e, yolunuza ışık tutsun umarım. Yani toparlamaya çalışıyorum şu an farkındaysanız. <laughs> Sevgiler efendim. Görüşmek dileğiyle.